Topu her ayağına alışında hafızalara kazınan onlarca anı. Trabzonspor formasıyla 31 maçta 14 gol, 3 asist. Sadece bir sezonda bırakılan unutulmaz bir iz. Şehrin en işlek caddesinden rüzgarın en derinden hissedildiği tepelere kadar adı yankılanan bir isim. Burak Yılmaz, Selçuk İnan, Yattara ve Engin Baytar gibi nice takım arkadaşlarının deyimiyle ise bir süperstar. Jackson Avelino Coelho. Namı değer Jaja. Sahaya sarhoş çıkıyor da dendi. Sadece onun forma giyeceği maçlar için bilet sıralarında kuyruklar da oluştu. Her iki taraf için de buruk bir mutluluk hikayesi. Yarım kalan bir aşk. Geri dönüş ihtimalinin bile yıllarca oluşturduğu heyecan. Beklenmeyen son ve hasret kalınan bir yıldız. Adını ne koyarsanız koyun. 2011 yılının sıcak bir yaz akşamından 2025 yılının soğuk bir kış gününe. Kim bilir, belki bir gün. İyi ki vardın Jaja.